Büyük ilim ve irfan sahibi mutasavvıf Şeyh Muhammed Kazım Hazretleri'nin kısa hal tercümesini dinleyeceksiniz. Muhterem Şeyhimiz, Mürşidimiz Hicri bin üç yüz yirmi dört, miladi bin dokuz yüz altı senesinde Siirt iline bağlı Fersaf köyünde dünyaya gelmiştir. Babası Şeyh Şerafettin, dedesi Şeyh Muhammed el-Hazin el-Fersafi Hazretleridir. Şeyhül Hazin, gavslık makamına erişmiş, örnek ahlakı ve sayısız kerametleriyle meşhur olmuştur. Bir rivayete göre Şeyhül Hazin, Gavs-ı Azam Şeyh Abdülkadir Geylani soyundandır. Efendimizin annesi Fadile Hatun, Şeyh Mahmud'un kızıdır. Kerametleriyle meşhur olan büyük dedesi Şeyh Kasım ise Tillo'da metfun Şeyh Hamza el-Kebir Hazretlerinin zürriyetindendir. Şeyh Hamza da Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anh'ın soyundandır. Bu arada ilginç bir kavuşmayı belirtmeden geçemeyeceğiz. Efendimizin anne tarafından Şeyh Mahmud ve Şeyh Mahmud'un babası Şeyh Kasım da Şeyh Muhammed el-Hazin Hazretlerinin halifeleridir. Efendimizin dedelerini bir araya getiren bu kavuşmanın hikmeti olsa gerek diye düşünüyoruz. Neticede kan bağı itibariyle olsun, ilim, irfan ve mana itibariyle olsun çok şerefli bir nesebe sahip olduğunu görüyoruz. Efendimiz üç yaşlarındayken annesi vefat etmiş, bunun üzerine anneannesi Fatıma Hatun onu bağrına basmış ve öz evlatlarından üstün bir şefkat ve itina ile bakımını üstlenmiştir. Kur'an-ı Kerim'e Tella Camii'nde Hacı Mahmud'un yanında başlamış ve Şeyh Yusuf el-Hamzevi ile oğlu Şeyh Ata'nın yanında hatmetmişlerdir. Efendimiz zekasıyla hocalarının hep dikkatini çekmiş, bunun için de Kehf suresinden itibaren günde yarım cüz vermeye başlamışlardır. Daha sonra İptidai ve İdadi mekteplerini okumuştur. Hocalarından bazıları şunlardır: Halil Hulki ve kardeşi Cemil Efendi, Şeyh Hatib'in oğlu Şeyh Cemal, Molla Abdullah ve Şeyhül Kurra, Molla Mahmud Zemi'dir. Rahmetullahi aleyhim ecmaîn. bin dokuz yüz on dört yılında Cihan Savaşı başlayınca Efendimizin babası Şeyh Şerafettin Hazretleri binbaşı rütbesiyle Erzurum'un cephesinde savaşa katılmış.
Ve savaşın sonuna kadar cihad etmiştir. Savaştan sonra muhterem pederiyle köylerine yani Fersaf'a dönmüşlerdir. Ve Şafii fıkhından Zübet metniyle Şeyh Sadi Şirazi'nin Gülistan adlı kitaplarını, daha sonra Şeyh Ahmedi Hani'ye ait Nevbahar ve Akidesini, sonra İzzi kitabını pederinin yanında okumuştur. İzzi kitabını okurken ancak seneler sonra okunabilen Teftezani'ye ait şerhini kendi başına çalışmıştır. Bu da Efendimizin üstün zekasını göstermektedir. Daha sonra Avamili Birgivi ve Zuruf kitaplarını okuyup ezberlemiş, Şerhil Muğni'yi okurken Muğni'yi ezberlemiş, bundan sonra devamlı pederinin yanında ve gittiği her yerde sohbetinde bulunmuş, bu beraberlik Efendimiz için sülûk olmuştur. Hallül Meakid ve Sadullah el-Kebiri adlı kitapları meşhur Molla Halil'in torunu Molla Hamid'in yanında okuduktan sonra İskambo köyüne gidip Molla Camii'yi Şeyh Abdurrahim'den okumuştur. Halenze köyüne gidip büyük alim ve üstad Molla Abdülhakim'den Mir Ebul Feth kitabını okumuştur. bin dokuz yüz yirmi altı yılında pederi İzmir'e, daha sonra Konya'ya sürgün gönderilmiştir. Efendimiz de bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Konya'ya babasının yanına gitmiştir. Konya'da kaldığı bir senelik zaman içinde pederinden Muhtasarul Meani ve Şerhül Akaid kitabını okumuştur. Af çıkması üzerine tekrar köye dönmüşlerdir. Köye döndükten sonra medresede okutulup da okuyamadığı birçok kitabı hiç kimseden ders almadan tek başına mütalaa edip okumuştur. Bunlar da Ulu, Mesudi, İsamul Vada, Abdülgafur, Selekuti haşiyeleriyle Şerhü Şemsiye ve Amili'nin Hesap Risalesidir. Ezberindeki metinler yedi bin beş yüz satırı geçmiştir. Efendimiz ilim icazetini babası Şeyh Şerafettin'den almıştır. Siirt'e bağlı Sinep köyünde ilim tedrisinde bulunurken babasının emriyle bin dokuz yüz kırkta Muş'a gider. Muş Ovası'ndaki köyler İslami şiardan uzak, cehalet doruk noktasındaydı. Buraya her köye mescid inşa edip İslam şiarını yerleştirdi. Hasköy'de bin dokuz yüz elli sekiz yılına kadar kalıp burada sayısız alim yetiştirmiştir.
bin dokuz yüz elli sekiz yılında babasının vefatından sonra Siirt'e döner. Zahiri ve tasavvuf ilminde ders vermeye devam eder. Çeşitli medreselerde talebe okutur. Şu anda da kendi adıyla kurduğu medresede birçok talebe tahsil görmektedir. Efendimiz ilim, irşad ve hem de tasavvufta pederi Şeyh Şerafettin'den icazet almıştır. Ayrıca Şeyh Osman Tavila'nın torunu Şeyh Ali Hüsamettin'in oğlu Şeyh Behaddin'i İran'ın Sanandeç köyünde ziyaret edip ondan halifelik almıştır. Daha sonra bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'u ziyareti sırasında Şeyh Osman Seracettin'i Sani'nin sohbetlerinde bulunarak ondan halifelik almışlardır. Efendimizin ilim ve irşadından istifade eden yüzlerce talebesi ve binlerce müritleri olmuştur. Birçok talebeye ilim icazeti verdiği gibi bazılarına da tasavvuf ilminde halifelik vermiştir. Efendimizin fıkıh, akaid ve tasavvuf konularında yazılmış çeşitli risaleleri vardır. Halen yaşı doksan civarında olmasına rağmen İslam'a ve Müslümanlara hizmet ve feyiz vermeye devam etmektedir. Ömrünün uzun, feyzinin daim olmasını ve kendileriyle birlikte Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin Livaül Hamd sancağı altında haşretmesini Yüce Allah'tan diliyoruz. Amin.